Herkese selamlar. Yepyeni bir S.O.M.A bölümüyle karşınızdayım. En son burada kalmıştık. Bu arkadaşın yakınımızdan gitmesi ilerleyeceğim abi. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. O arkadaş gidiyor. Onun arkasından ben de hemen hareket edeceğim. Eğer kanala abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Bu arkadaşın arkasından gideceğim. Oraya zaten bakmıştım. Orada bakabileceğim pek bir şey olmadığını biliyorum. Hızlı bir şekilde tüm odalara bakacağım. Şuraya doğru kaçacağım mesela. Şurayı bir açalım. O adam zaten oraya doğru gitti. Burada bakabileceğimiz bir şey var mı diye. Hızlı hızlı bakalım. Bu arkadaşı çekebiliyor muyuz? Hayır, çekemiyoruz. Tamam. Burada bir tane televizyon var. Bu artık projektör de olabilir. Böyle bir şey var. İleri doğru gitmemiz lazım. İşimize yarayan bir şey bulmamız gerekiyor bence. Bu neymiş abi? Bakabiliyor muyum? Okuyamıyor muyuz? Keşke okuyabilsek be. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Tahtada yazılan şeyler. Okuyabileceğim bir şeyler arıyorum açıkçası. Okuyamıyor muyuz? Bunları sanırım okuyamıyoruz. Peki. O arkadaş gelmeden buralarda alabileceğimiz ya da okuyabileceğimiz bir şey var mı? Henüz bir şey yok gibi. Peki. Burada bir tane bilgisayar gibi bir şey var ama monitör var ama bunu sanırım kullanamıyoruz. Şunu birazcık uzaklaştıracağım. Görüntü çok çıkarmak istemiyorum çünkü bu adam anında gelebilir çünkü gürültüye geliyor. Öyle biliyorum. Burada eski bilgisayarlar var ama yine bunlarla pek bir şey yapamıyoruz. Ya bak klavye geri düşmüş abi mesela. Bunlarla pek bir şey yapamıyorum pekala. Arkadaş gelmiyorsa ufak ufak ben çıkartacağım kendimi. Onun gittiği yerde bir şey var mıdır bilmiyorum. Gidip bakmak lazım. Tamamen terk etmek istemiyorum burayı. Şu anda bu arkadaş buralarda değil. Kovanlama diyor. Davis ve Ivanshkin var burada. Açabiliyorken açalım. Burayı bir kapatalım. Burada bir ses bulacağız sanırım. Dinliyoruz.
Sarah, how the hell are we going to make sure the Ark makes it?
Every launch is a crapshoot, you know that.
I just wish these numbers looked better.
Riskli bir iş olduğundan bahsediyorlar.
What do you care? It's just a
Sanırım başarısız olmuş gibiler de bakalım göreceğiz. Burada yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ayrıca. Yani pek bir şey görünmüyor abi. Yani pek yapabileceğim bir şey yok gibi. Burada bir şey daha var ama sanırım okuyamıyoruz. Okuyabiliyoruz. Doğal seleksiyon diyor. Şuradaki arkadaşa bakabiliyor muyum? Bunun ne olduğunu öğrenebiliyor muyuz? Hayır, öğrenemiyoruz. O zaman devam.
En azından geldik, buradaki sesi yakaladık. Bu da bir şey. Gördüğüm her yere girmeye çalışacağım. Unuttuğum bir şeyler olabilir çünkü. Bu geldiğim yerde değil mi? Aynen, bu geldiğim yer. Burada da sanırım bir ses yakalayacağız gibi. Bunu denemeden şu sesi bir dinleyelim. Hemen dinliyoruz.
Stormire. Brandon, where are you? It got out of hand.
Van ve Stormire'ın konuşmasını dinliyoruz şu anda.
I'm in sector RD4. Did you get everyone downstairs?
Ona şahit oluyoruz.
Yeah, we're safe for now. We need to get moving.
Güvende olduğunu söylüyor Stormire.
They're gonna figure out where we are and come for us. Don't worry about it. The stairs are blocked and I killed the elevator.
Merdivenler kapalıymış. Asansörün elektriğini kesmiş.
Pulled the connector chip from the lock.
Bizim için de bir bilgi galiba.
That means you're stuck as well.
Kendini mi kapalı, orada kendini kapalı bırakmış herhalde Van.
Only way to keep the guys safe. Take the shuttle, go to Omicron. God damn it, Juan.
Omikron'a gidin diyor mekiği alıp.
You just had to be the hero, you bastard.
Kahramanlık yapmış sanırım.
Good luck, sir. And tell Alice I love her.
Alice'i sevdiğini söylemesini istedi. Alice'i seviyorum tarzında bir son bir mesaj bıraktı. Asansör burada. Bunu bozmuş galiba bu arkadaş. Ne yapsın oğlum böyle buna? Bunu ben nasıl yapacağım? Asansörü bozmasaydın gayet iyi olabilirdi. Unuttuğum bazı yerler var. Aklımda kalmasındansa abi. Aklımda kalmasındansa şuraya bir bakmak istiyorum. Aklımda kalmasını istemiyorum çünkü. Merak etmek istemiyorum. Kaçırmak istemiyorum yani bir şeyleri. Açıkçası kaçırmak istemiyorum. Varsa bir şeyler bakalım. Ne olduğunu bilmiyoruz. Arkamızdan da gelebilir mi bilmiyorum. Burası kapalı, tamam. Yine de ben sessiz sessiz ilerleyeceğim. Merak ediyorum, sizler de büyük ihtimal merak ediyorsunuzdur. Buralara bakalım. Aklımızda kalmasın. Yani merakta çatlamayalım. İlerleseydik eğer bir şey var mıydı? Yani okuyabileceğimiz herhangi bir metin çıkabilir miydi? Doküman çıkabilir miydi? Bunlara bakmış olalım en azından. Yani burası bir kanalizasyon ya da ona benzer bir yer. Kullanılmıyor. Yani kullanılacak da pek bir şey kalmamış aslında. Bir şey olarak kullanıyorlar sanırım burayı. Burası da hemen arkası. Bu arkadaştan sağlık mı alabiliyorum? Alamıyorum. Peki bu arkadaş ölmüş herhalde. Ya da artık bundan bir şey alamıyoruz. Tamam. Ben öğrenmek istediklerimi öğrendiğime göre gidebilirim. Yani o arkadaşı çalıştırmayı deneyeceğim. Ve ardından da yolumuza bakacağız. Orada asansörü çalıştırmayı deneyeceğiz. Bu patostan çıkmamız lazım. Artık bu bölgeden uzaklaşmamız gerekiyor. Yakınlarda olabilir bu arada. Yakınlarda sanırım o. Yakınlarda, aynen yakınlarda bir yerde. Çünkü görüşüm bulanıklaşıyor. Anlayabiliyorum yakında olduğunu. Geldi. Geldi geldi. Sessiz beyler, gençler, sessiz oluyoruz. Gelecek gidecek yani, burayı bir kontrol edecek. Devre atıyor.
Tamam gel abi.
Something's missing.
Ne eksik? Şimdi güvenlik hatası, bağlantı çipimi. Onlar da bulacağız ki. Onlar da bulabiliriz. Bakmadığım bir yer var galiba. Sanırım bakmadığımız bir yer var. Ya da gözümüzden kaçırdığımız bir yer kaldı gibi. İlerleyelim bir tekrar bakalım. Depoda olabilir mi? Bu bağlantı şeyi, istediği şey. Yani bir bakalım hızlı bir şekilde. Aradığımız şey buralarda bir yerlerde olur mu sanmıyorum ama yine de bakmak lazım. Burada herhalde çıkmaz. Oraya girebiliyor muyum bilmiyorum. Keşke girebilsek. Harika olabilir. Neden giremiyoruz? Omega yönetimi diyor. Buraya giriş yok. Arkadan dolaşsak ya da kırmayı denesek abi, kırmayı denesek. Şunu alıp şu cama bence bir şey indirebiliriz. Çok yavaş bıraktık yalnız. Daha sert. Tamam, içeri girdim. Buraya girebilir mi bilmiyorum. Yani girememesi gerekiyor. Bana kalırsa bayağı gürültü çıkardı. Gürültüyü de hemen koşa koşa nasıl geldi görüyorsunuz değil mi? Nasıl geliyor ama? Ya ben burada değilim abi. Ben burada yokum. Buraya girmem gerekiyordu. Yani gözümden kaçırdığım tek bir yer burası. Bu arkadaşım ben buraya girebileceğini pek sanmıyorum. Yani ihtimal dahi vermiyorum. Giremez bence ya. Çok da emin olmamak lazım tabii. Oradan bir giriş yok değil mi? Bak oradan bir C E yapmasın da. Çok korkarız yalnız. Bu adamın ne olmuş lan burada? Neymiş bu? Brandon'dan. Burada kendini feda etmiş. Yapma be abi. Elindekini alabiliyor muyum? Alamıyorum. Burada yapabileceğim bir işlem var mı diye bakıyorum.
Ne olmuş lan burada böyle? Kendisini feda ettin. Niye kendini feda ettin oğlum? Buraya bir arkamız yok gibi ama. Buraya bir arkam yok. Allah. Sen ne tarafa doğru gideceğim bilmiyorum da benim de o tarafa doğru gitmem lazım da. Abi bak. Yani dolaştırma beni ve gözünü sevdiğim. Buraya doğru gelmeyeceksin değil mi? Umarım buraya doğru gelmezsin. Benimle bir alakası yok abi. Bu durumun benimle bir alakası yok, anlıyor musun? Ben burada hayatımı kurtarmaya çalışıyorum. Aynen, hayatımı kurtarmaya çalışıyorum. Yani yapmak istediğim bu. Hayatımı kurtarmak. Yani bana engel olmazsın diye düşünüyorum. Dolaşıyoruz şu anda. Etrafı dolaşıyoruz. Bir şey bulabileceğiz mi belli değil. Yani nereye gitmem gerek o da belli değil de neyse. Bakmadım neresi kaldı bilmiyorum. Şöyle dolaşalım yine de. Bir yerde bir şey almayı unuttuk bana kalırsa. Bu geldiğim yer zaten. Burada pek bir şey yapamam. Benden istediği şey neydi acaba? Tekrar bakabilir miyim? Ya nasıl bir şey olduğunu bilsem arayacağım da nasıl bir şey bilmiyorum. Bunu bu arkadaş mahvetmiş ya. Bağlantı için çipini takın. Çip nerede olabilir? Burada bir yerde olması gerekir bana kalırsa. Buralarda bir yerlerde olması gerekir. Bu ne odası? Kovanlama. Burada bulabilir miyiz bilmiyorum ya. Burada bulabilir miyim? Baktım mı? Bu odaya baktık mı? Abi bu odaya bakmadık abi. Biz bu odaya daha önce hiç bakmadık. Diyeceğim ama. Abi hemen geliyor arkamdan ya. Nerede bu çip? Nerede bu çip? Nerede olabilir?
Terry Akers, Chief Factor at Delta, first assessment.
Aa. Bunu dinlemedik bak.
Brought in today, January 16th, 2104.
Değerlendirme raporunu dinliyoruz. Abi çip nerede ya? Güvenlik çipi nerede olabilir?
Reportedly found in his diving suit, unconscious, in open water. Akers has clearly been consuming large amounts of structure gel, for weeks, probably.
Etrafı da aramaya devam ediyorum bu arada.
Difficult to tell how this has affected his health, beyond the obvious malnourishment, and if it somehow caused him to gouge out his eyes.
Burada birinin bağırsakları da dökülmüş bu arada.
Small amounts of gel mostly considered perfectly safe to handle, but can't recall ever hearing about any recommendations on how to for exposure.
Adam geliyor. Geldi de. Buralarda. Sese geldi büyük ihtimal. Bu sese gelmiş olma ihtimali çok yüksek.
Considering its properties, I doubt it's poisonous, but the more Aspects of the neural makes me think that malign cell.
Birader, bu tarafta olduğunu biliyorum.
I think I will need to consult Dr. Atrus of Omicron about this.
Bu tarafa gelelim. Aynen bu tarafta bence bir şeyler bulabiliriz. Bu tarafta bir şeyler bulabiliriz. Çek abi. Varsa burada vardır. Gerçekten varsa buralarda bir yerlerde buluruz. Birader kime bakmıştın? Birine bakıp çıkacaktın herhalde. Ne oldu lan? Ben de kapı açma sesine şey yaptım. Abi bir dur ya. Aklımı aldın, yemin ediyorum aklımı aldın ya. Babacım bir git, babacım bir git bakayım sen bir. Sende bir şey yok burada, vallahi yok. O söylerim gerçekten. Sende bir şey var mıdır? Yuh! Fark etti beni. Nasıl oldu lan bu? Şey... <clears throat> Ya yaralanmasaydı daha iyi olabilirdi. Şimdi ben o kırdığımız camlı yer var ya, oraya gitmeye çalışacağım. Çünkü orada bir şeyler olabilir abi. Orada yapmam gereken bir şeyler olabilir. Burası değil tabii ki. Nereden gitmiştik oraya? O adamın elinden ben bir şey çekmeye çalıştım. Almaya çalıştım. Onunla bir olayımız olabilir mi acaba? Yani onun yanına gideceğim bir. O adamın yanına, Brandon'ın yanına gideceğim. Bir bakacağım abi. Onunla olayım olabilir. Bir oraya bakacağım. Zaten camını da kırmıştık. Sadece çıkmamız gerekiyor abi oradan. Başka bir şey gerekmeyecek. Eğer çıkabilirsek harika olur. Yakalanmadan abi in. Çok güzel. Bu adamın elindekini almamız lazım. Bak şurada bir tane elinde bir şey var. Güzel, aldık elindekini.
I'm sorry about before, Brandon. I'm sorry we couldn't let you rest in peace.
Huzur içinde uyumana izin vermediğimiz için kusurumuza bakma, özür dileriz oğlum. Aldık elindekini. Oh be, sonunda gidebiliriz. Gelmiyor değil mi bu manyak? Gelmiyor. Kusura bakma Brandon. Bizim de buradan çıkış anahtarımız sensin yani. Kusura bakma da seni rahatsız etmek zorunda kaldım. Abi arkamdan gelmiyor değil mi? Abo. İşte bu. İşte iyi olmadı.
Yani daha ne olabilirdi ya? Bu adam bizi görecek gibi. Bu arada bir yerlerde geziyor bu manyak. Karşılaşacağız sanırım. Karanlık oldu lan her yer. Bu asansör neredeydi? Lanet olsun. Ben çok gerildim ya. Neredesin asansör? Lanet olsun. Burası kapkaranlık oldu lan. Önümü görmüyorum. Umarım karşılaşmayız seninle. Karşılaşırsak hiç iyi olmayacak ya. Burasıydı, evet burasıydı. Doğru geldik sanırım. Yo, burası değil. Geride, aynen geride. Lan gerideymiş. Abi biraz hızlı ol. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Tak şunu. Lan.
Now what? I need to format the chip?
Geliyor. Geliyor. Bir saniye, formatlamak mı? Adam gelirken nasıl formatlayabilirsin? Bunu nasıl yapmayı planlıyorsun? Adam geldi bak. Umarım beni görmez. Biraz önce de aynısı oldu. Öldük. Yaralandık abi. Bizi yaraladı. O geliyor. Abi geliyor ya. Ya vallahi geliyor beni bu adam. Vallahi geliyor. Umarım görmez. Gidiyor mu? Gidiyor. Oğlum ben geri niye aldım acaba? Yapmak istediğim şey bu değildi.
There's something not hooked up right.
Nasıl bağlanmamış? Hayır. Hayır. Görme beni. Görme beni. Görme beni. Lan git. Yokum ben. Lanet olsun sana. Beni rahat bırak. Şurada bir şey bağlamaya çalışıyoruz. Adam anında geliyor ya. Ne manyak bir şeysin. Yokum yokum.
Abi git artık da şurada şunu bağlayayım be. Görme beni. Görmedin diye umuyorum. Umarım görmemişsindir. Çipimi aldım, bunu tamir etmem gerekiyor. Güvenliğin orada bir şeyler görmüştüm ben. Gördün mü beni? Ne olur görme. Yalvarıyorum görme beni. Lütfen. Yapma bunu bana. Yapma abi, görme. Lan çok yakın. Çok yakın lan, çok yakın. Oraya kadar gideceğini hiç düşünmedim. Yok daha neler abi. Görmeyecek değil mi bizi? Bak hemen yanındayım bak. Şuraya bir dönse, biraz bir adım atsa yakınındayım ya. Abi yürü. Yürü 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 yürü. Burada hemen kaçmamız lazım. Güvenlik neredeydi? Buranın güvenliği nerede? Lanet olsun, şuradan dolaşacağız. Arkamdan gelebilir her anda. Yakalayabilir bizi. Bak biraz daha yaralanmak istemiyorum. Yani kendimi şu anda iyileştirebileceğim o dokunup da iyileştiriyorduk ya kendimizi. O arkadaş yok. Bu arada yanlış yere gidiyorum ben. Buradan değil. Allah kahretsin. Buradan değil. Buraya kadar da geliyor bazen bu arada. Ya çok sıkıntı lan. O güvenlik odasını nereden bulacağız? Çok büyük bir yerdeyiz lan. Çok büyük bir yerdeyiz. Bu dezavantaj. Bulabileceğiz mi acaba? Ne burası? Konferans salonu. Alakam yok. Burayla alakam yok. İleri doğru gitsem belki oralarda bulabilir miyim? Neredeydi ki bu? Buralarda bir yerlerde olması lazım. Bu ne abi? Burası neyse? Kovanlama. Hayır, kovanlamayla alakam yok. Kovanlama değil kesinlikle. Güvenlikle alakalı bir yerde ben bir şeyler gördüğümü hatırlıyorum. Burası değil. Kesinlikle burası değil. Geri dön abi. İleride bir yerlerde bir olayımız var ama o odayı bulabileceğiz mi? Önemli olan bu. Onu bulursak buradan kendimizi kurtarabiliriz. Burayla bir alakam yok gibi. Güvenliği bulmaya çalışıyorum. Güvenlik odası acaba nerede? Burası nesi? Tıbbi laboratuvar. İşimiz yok. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Güvenlik bulduk abi, bulduk. Tamam, ben buraya doğru geldim. En azından biraz rahatsız ya. Tamir et abi, tamir et. Şunu şuraya alacağım. O arkadaş gelmeden. Bağlantı çivisi saptandı. Yükle abi, biraz hızlı ol, bu adam gelebilir. Anahtar kontrol yapsak. Güncelle abi. Abi bunu hemen güncelle. Zaten güncellemeyle alakalı bir şeydi. Güvenlik mesajlarında bir şey yok zaten. Kapı kilidinin geçersiz kıl ne abi? Bunu açamıyoruz maalesef. Bunu açamıyoruz. Gidelim abi. Olayımız tamam. Herhalde gideceğiz ya. Herhalde gidebileceğiz. Burada böyle bir şey görmüştüm çünkü. Burada yapacağımız belliydi. Şimdi benim hızlı bir şekilde bu asansörün olduğu yere gitmem lazım. Asansör şurada bir yerdeydi değil mi? Bu aradaydı. Arada kalıyordu diye hatırlıyorum abi. Bunu yapalım, bölümü sonlandıracağım. 20 dakikalık bir Gerilim tadında bir bölüm oldu. Gerildik bol bol. Ama bu Patos'tan kurtulacağız. Patos 2 bölgesinden gideceğiz abi. Patos 2 Theta'dan gideceğiz inşallah. Bir sıkıntı olmazsa diye düşünüyorum. Umut ediyorum bu adam yine gelmeden bunu takacağım.
Looks like a part is missing.
Parça. Allah senin cezanı versin Anıl. Allah senin cezanı versin. Bunu nasıl yapabildin? O parçayı almadan neden geldin abicim sen ya? O parçayı almadan nasıl gelebilirsin? Parçayı almadan geldim, şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Koş oğlum koş. Yaptığımız hatanın bedelini biz ödeyeceğiz herhalde. Onu nasıl unutabiliriz lan orada? Unutmamamız lazımdı. Onu unutmamam lazımdı. Bunu ben nasıl başardım ya? Onu almadan neden geldim ki? Onu almadan gelmemem lazımdı. Bak orada beni arıyor. Koşuyor bak, koşuşa bakar mısın abi? Adamın koşuşuna bak ya. O manyak. Ey Allah manyak ya. Benim seninle bir olayım var mı bilmiyorum. Şurada ben kaçabilirsem harika olacak. Adam benim sesimi duydu, hemen oraya doğru koşturuyor abi. Görüyorsunuz değil mi? Ya ama yaptığım gerçekten büyük bir aptallık oldu. Bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum ya. Nasıl yapabildim bunu? Neredeydi? Geliyor mu lan o? Güvenlik odası neredeydi? Bulabilirsen çıldıracağım. Geride, aynen geride şurada. Şurada değil mi? Şurada. Hadi abi. Alıp çıkacağız. Hiç kapıyı kilitlemekle uğraşmayacağım. Üzerime kapıyı kapatmayacağım. Alacağım o çipimi, gideceğim. Bu neden yaptım ben de bilmiyorum. Nasıl unutabilirim ya? Nasıl unutabilirim? Tam kurtuldum derken unutuyoruz ya. Biz böyle hataları yaparsak oho işimiz yaş. Kendi kendimizi geriltiyoruz sadece. Yaptığımız şey tamamen bu. Yani ne güzel gitmişiz asansörün oraya doğru. Tekrar geri buraya dönmemiz hiç de iyi olmadı bu arada. Geliyor abi. Muazzam, muazzamsın abim ya. Beni nereden gördün de geldin öyle, ben seni anlamadım ki. Vallahi anlamadım ben seni. Nasıl görüyorsun sen beni ya? Görüntü de çıkarmadan gidiyorum halbuki. Koşmuyorum da. Yavaş yavaş gidiyorum aslında. Yani koşmuyorum. Gerçekten koşmuyorum ha. Yemin ederim koşmuyorum lan. Nerede bu asansör? Abi çok büyük bir yer lan burası. Yani bayağı şikayet ettim ama gerçekten büyük ve kayboldum. Yani ne nerede bilmiyorum. Yani sorsanız asansör nerede abi burada? Ben bilmiyorum diyeceğim gerçekten. Nerede lan bu asansör abi harbiden? Şu aynen gördüm. Oh. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Abi tak bunu, hemen gidelim ya. Gözünü sevdiğim. Tak bunu.
It's missing a chip or something.
Hadi be asansör. Hadi be oğlum. Kapat kapat kapat, geliyor. Üzerimize koşa koşa geliyor. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum da gidiyorum bir yere. Ulaşım istasyonuna gitmem lazım aslında. Şu an bakım onarıma tıkladım. Aslında oraya gitmemem gerekiyor abi. Oraya değil. Benim gitmek istediğim yer orası değil aslında. Ulaşım istasyonu. Neyse biraz daha zorlasaydık gidiyorduk ya. Umarım düşmez. Bu asansör düşerse o zaman bittik. Yani şom ağzıma ben gerçekten edeceğim abi. Ne oluyor abicim? Ne oldu lan gene? Şurada bir şey var galiba. Bunu bırakıp aşağı doğru inmemiz lazım sanırım. Oğlum ya merdivenden düşme. Bak ikinci kez o merdivenden düşme Simon ya. Yapma bunu be abi. Ben bölümü burada sonlandırıyorum gençler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Beni gerçekten germeyi başardı bu bölüm. Yapacak bir şey yok. Ben burada save'imi atıyorum. Buradan artık nereye gideceksek gitmeye çalışacağız. Hiçbir şey de görmüyorum abi. Ama yolumuzu bulmaya çalışacağız bir şekilde. Başımız var zaten bir şekilde. El fenerimiz var. Bir şekilde yolumuza bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Diğer bölümlerden birazcık uzun oldu. Birazcık daha hatalar yaptık. O güvenliğe git gel yaptık. Asansörle güvenlik arasında git geller yaptık. En azından asansöre bindik mi? Bindik. Aşağı inmeye çalıştık mı? Çalıştık. Kısa yoldan düştük merdivenden. Bir yerimiz kırılmadı Allah'tan. Bir kere de bu arkadaşa yakalandık. Yani beni orada görebileceğinden, beni orada yakalayabileceğinden hiç emin değildim. Orada birazcık hareket mi ettim, görüntü mü attım bilmiyorum. Orada gitmesi de gerekiyordu o adamın. Bilemiyorum artık. Görüşmek üzere.